Doğru Cevap ailesi olarak pandemi sürecine hazırlıklı olduğumuzu düşünüyoruz. Bunun için gerekli önlemlerin hepsini aldık. Eğitim öğretime hazırız. Yaz kursu için öğrencilerimizin tamamını bekliyoruz.
Evet, şimdi toplantı yapıyorsunuz. Bu toplantıları sık sık yapıyorsunuz. Bunların elbette bir nedeni var. İstişare yapıyorsunuz. Neler konuşuluyor hocam toplantılarda?
Toplantılarda genel itibariyle pandemi süreciyle beraber pandemi sürecini konuştuk. Öğrencilerin nasıl oturmaları gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini öncelikli olarak bunu konuştuk. Daha sonrasında eğitimle alakalı neler yapabiliriz onu konuştuk.
Doğru Cevap ailesi hem Türkiye genelinde hem Kahramanmaraş özelinde büyük katılımlar gerçekleştiriyor. Biz de ailece öğrencilerimiz için elimizden geleni yapmak istiyoruz ve yapmaya devam edeceğiz.
Evet, çok zor ülkemiz ve hatta dünya çok zor bir süreçten geçti. Yavaş yavaş toparlanmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimiz bu süreç içerisinde bizden çok ayrı kaldılar, okullarından çok ayrı kaldılar. Bir yerden ne kadar erken başlarsak o kadar erken toparlarız diye düşünüyorum. İnşallah hepimiz için hayırlı olur.
Peki Doğru Cevap akademik kadrosu bu sürece hazır mı hocam?
Kesinlikle akademik kadro sonuna kadar hazır. Fiziki şartlar olarak da aynı şekilde, öğretmen kadrosu olarak da aynı şekilde tam olarak hazırız. Hem sağlık koşulları hem öğretmenlerin donanımları, her şey mükemmel olacak.
Hocam.
Matematik için öğrencilerimizin üniversite sınavında daha iyi bir matematik yapmaları için doküman noktasında, ders anlatım, soru çözüm ve birebir noktasında geçen yıl çok yoğun bir çalışma yapmıştık zaten. Bu sene de aynı çalışmalarımız devam edecek, artarak devam edecek daha sistemli bir şekilde. Öğrencilerimizin faydası olacak şekilde programlarımızı yapıyoruz.
13 Mart'ta başlayan pandemi sürecinde online eğitim noktasında okul idarecilerimizin hazırladıkları program çerçevesi içerisinde öğrencilerimizle çok yakın bir temasla, çok çok yakın bir diyalogla, iyi hazırlanılmış bir programla öğrencilerimizle ilgilenildi. Ara sınıf öğrencilerin eksiklikleri tamamlanmaya çalışıldı. 12. sınıf öğrencilerimiz üniversite sınavına hazırlanma adına gerekenler yapıldı. Üniversite sınavında 2020 yılına ait olmak üzere yapılan değişiklikler göz önünde bulundurularaktan öğrencilerimizle yakından ilgilenildi. Rehberlik servisimiz olağanüstü bir gayretle öğrencilerimizi hem motivesini sağladı hem de bu derslere devamı, derslerin verimli geçmesi, derslerden sonra soruların çözülmesi, yapılamayan soruların çözülmesi noktasında yoğun bir gayret gösterildi. Ve netice itibarıyla Öğrencilerimiz sınava girdiler. İnşallah bu sınavda da, sınav sonuçlarında da bu ilginin somut olarak ortaya, puan olarak, derece olarak ortaya çıkacağı inancındayız, kanaatindayız. Tüm sınava giren kardeşlerimizin sonuçlarının hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Şimdi normalde bizim bugün resmi olarak 2019-2020 öğretim yılının sene sonu toplantısını gerçekleştirmemiz gerekiyordu. Ama pandemi süreciyle biz bu toplantılarını online olarak Zoom üzerinden sizlerle defalarca yaptık. Online olarak velilerimizle görüştük. Online olarak öğrencilerimizle görüştük. Ve eğitimin okul olarak üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getirdik.
Öğrencilerimize kavuşmamıza günler kala biz de aynı şekilde programlarımızı, sağlık açısından önlemlerimizi, tedbirlerimizi almaya başladık. Bu süreçte öğrencilerimizle inşallah birebir olarak görüşmelerimizi yapıp takiplerini sürekli olarak devam ettireceğiz. En önemlisi de bu pandemi sürecinde evde kalmakla hiç alışık olmadıkları bir çalışma düzeniyle birlikte beraber oldular. Biz bu süreçte öncelikli olarak öğrencilerimize moral motivasyon açısından görüşmelerini yapacağız. Dediğimiz gibi sürekli olarak da sağlık anlamında tedbirlerini hatırlatmaya devam edeceğiz.
Okulumuzda normalleşme sürecine girdikten sonra tabii yaz kursu döneminde öğrencilerimiz ister istemez online eğitim sonrasında okula büyük bir şekilde hasret duyuyorlar. Dönüşlerinde yaz kursu adına yani arkadaşlarına duymuş oldukları hasret, okullarına duymuş oldukları hasret, kalemlerine duymuş oldukları ve sıralarına duymuş oldukları hasretle birlikte ister istemez pandemi sürecini unutabilirler. Bunun için reklam çalışmaları yaptık. Her yerde, her katımızda hem dezenfekte ile alakalı uyarılar hem 14 kuralı içeren uyarılar belirten stickerlar yaptık. Bununla alakalı sağlık her zaman önceliğimiz. Eğitim tabii ki kırmızı çizgimiz ama insan sağlığı olmadan ne eğitim ne de yaşam sürdürülebilir. Bu yüzden gerekeni yaptık. Önce sağlığı esas alarak tüm çalışmalarımızla birlikte yaz dönemine hazırız.